Sevgili dostlar selamlar. Bugün Arduino eğitim setinin ikinci videosundayız. Bu videoda Arduino Uno üzerindeki sıklıkla kullanacağımız pinlerden ve bunların hangilerini neye göre kullanacağımızdan bahsedeceğiz. Ardından da Arduino'ya tanıttığımız değişkenlerden bahsedeceğiz. Arduino pinlerden bahsedecek olursak bu pinler sıfır ile beş volt arasındaki gerilimi dijitale dönüştürmektedir. Ve bu pinlerden sıfır ile bin yirmi üç arasında değer almamız da mümkün. Bu analog pinlerimiz Arduino'nun analog in kısmında yazan A sıfır, A bir, A iki, A üç, A dört ve A beş pinleridir. Arduino'muzun dijital pinlerini ise beş volt veya sıfır volt vermek için ya da dışarıdan sıfır volt veya beş volt verildiğini anlamak için kullanırız. Bir de P W M pinlerimiz var. Bunlar ise analog çıkış pinleridir ve bizlere sıfır ile iki yüz elli beş arasında değerler verebilir. Yine bunlardan da sıfır ile beş volt arası gerilim üretebiliriz. Bu P W M pinleri ise yanında dalga şeklinde işareti bulunan üç, beş, altı, dokuz, on ve on birinci pinlerdir. Evet sevgili dostlar, Arduino üzerindeki pinlerden kısaca bahsettik. Dilerseniz programımıza geçelim. Programda bizi Void Setup ve Void Loop karşılamakta. Void Setup kısmında yazılan tüm kodlar yalnızca bir kez çalışır. Bizler Void Loop kısmında devremizin isminden de anlaşılacağı gibi setup'ını yani kurulumunu yaparız. Genelde seri bağlantıyı başlatmak için, pinlerin nasıl çalışacağını Arduino'ya tanıtmak için kullanırız. Bu pinlere isim vereceksek veya değişken ataması yapacaksak Void Setup kısmının hemen üzerine yapmamız gerekmekte. Void Loop'a değinecek olursak burada da yazdığımız kodlar döngüye girecektir ve devamlı çalışacaktır. Asıl algoritmamız istenilenler Void Loop kısmına yazılır. Gelin bir de Arduino'daki değişken veri tiplerine bir bakalım. Evet sevgili dostlar, ilk değişkenimiz Boolean. Boolean değişken tipimiz bir bitlik veri saklama kapasitesine sahip. Bu veri bir veya sıfır olabileceği gibi true veya false da olabilir. Yani doğru veya yanlış da diyebiliriz aynı zamanda. Bunun kullanımını ise bool rakam eşittir true şeklinde yazmamız yeterli olacaktır. Bu kod aynı zamanda bool rakam bir ile aynıdır. Diğer bir veri tipimiz char. Char ise bir karakter değeri depolayan bir byte'lık veri tipidir. Arduino'muza tanıtırken mutlaka char'dan sonraki yazacağımız karakteri tek tırnak içinde yazmalıyız. Eğer iki tırnak içinde yazarsak bu bir metin olarak algılanacaktır ve programımız ilerleyen zamanlarda char'dan dolayı hata verebilir. Evet sevgili dostlar, üçüncü veri tipimiz ise byte. Byte sayı türündeki değişken tipidir. Bu değişkene işaretsiz veri kaydedebiliriz.
Bu veriler ise sıfır ile iki yüz elli beş arasında bir tam sayı olmalıdır. Örneğin byte sayı eşittir otuz beş gibi tanımlayabiliriz. Sonraki verimiz ise integer. Belki de en sık kullandığımız veri tipi integer'dır. Bu veri tipi bize eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz ile artı otuz iki bin yedi yüz altmış yedi arasında tam sayı tanımlamamızı sağlar. Bunu ise integer sayı bir eşittir. Örneğin bin dokuz yüz yirmi beş yazmamız yeterli olacaktır. Biraz önce de söylemiş olduğum gibi integer eksi otuz iki bin yedi yüz altmış sekizden başlar. Eğer biz artı otuz iki bin yedi yüz altmış yediden daha fazla bir sayı yazmak istiyorsak ve hiçbir şekilde negatif sayılara da ihtiyacımız yoksa bu kez unsigned yani işaretsiz integer'i kullanabiliriz. Bunun için de unsigned int yazmamız yeterli olacaktır. Sayı iki diyerek istediğimiz sayıyı tanımlayabiliriz. Bu sayının biraz önce de bahsettiğim gibi altmış beş bin beş yüz otuz beşten büyük olmaması gerekmekte. Sevgili dostlar, altıncı veri tipimiz ise long. Buradaki alanımız ise eksi iki milyar iki yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk sekiz ile
Üç, üç milyar yedi yüz elli milyon sen milyar.
artı iki milyar iki yüz kırk yedi milyon dört yüz seksen üç bin altı yüz kırk yedi arasında değerler vermemizi sağlayan dört byte'lık veri tipidir. yedinci veri tipimiz olan unsigned long ise yine aynı şekilde unsigned int ile aynı mantıkta. Bu kez sınırları integer'e göre çok daha fazla. Burada da yine eksi yani negatif sayıları kullanamıyoruz. sıfır ile dört milyar iki yüz doksan dört milyon dokuz yüz altmış yedi bin iki yüz doksan beş arasında değer vermemizi sağlayan dört byte'lık bir veri tipi unsigned long. Bunun da tanımlamasını ekranda gördüğünüz gibi gerçekleştirdik. Evet sevgili dostlar, son veri tipimiz ise float. Float ondalıklı sayıları tanımlamak için kullanılır. Double ile aynı veri tipidir. Bu Arduino için geçerlidir ama C, C plus plus, C Sharp gibi programlarda bu durum böyle değildir.
Kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir.
Tanımlarken de float sayı beş eşittir on dört nokta sıfır altı diyebiliriz. Bu şekilde de tanımlayabiliriz. Ve tekrar hatırlatıyorum ki float Arduino'da double ile aynıdır. Dilerseniz bunları hemen hızlıca ekranımıza yazdıralım. Void Setup kısmında serial begin dokuz bin altı yüz yazmamız gerekmekte. Bu kod seri haberleşmeyi başlatıyor. dokuz bin altı yüz olmasının sebebi ise seri bağlantının hızı. Saniyede dokuz bin altı yüz bit hızında olacaktır.
Void loop kısmında hatırlarsınız ki yaptırmak istediğimiz kodları yazıyorduk. Void loop kısmında gelin bunları hızlıca yazdıralım. Serial print komutu yazdığımız fonksiyonları ekrana yazdırmamızı sağlar. Bir de serial print ln vardır. Bu da o satırı tamamen kapatıp bir alttaki satırdan devam etmesini sağlar. Yani serial print ln'den sonraki tüm komutlar için artık o satır kapalı, devamındaki satırlardan başlanacak anlamına gelir. Hemen hızlıca yukarıda tanımlamış olduğumuz değişkenleri ekranımıza yazdıralım. Bu kodlar çok hızlı çalışacağından dolayı kodlar arasına iki saniyelik delay komutu ekledim. Program delay komutunu gördükten sonra içinde yazılan milisaniye kadar programı bekletecektir. Evet sevgili dostlar, kodlarımız tamamen hazır. Gelin bunu birlikte Arduino'ya yükleyelim. Öncelikle bir hata var mı diye kontrol etmemiz, yani derlememiz gerekiyor. Ben burada kaydetmeyeceğim. Bir sorun olmadığını gördükten sonra Arduino'muza programımızı yükleyebiliriz. Ben biraz önce kaydetmediğim için tekrar bana sordu kaydedecek misin diye. Bunu kaydetmedim. Lakin bu kodları videoda açıklamanın altına ekleyeceğim. Görmüş olduğunuz gibi ekranda rakam değeri, karakter, sayı, sayı bir sırasıyla devam etmekte. Yalnız serial print rakam kodunun sonrasında hemen alt çizgiler geliyor ve satırı ondan sonra kapatıyor. Biz bunu istemiyoruz. Şu an hiçbir sıkıntı yok kodda ama benim gözüme hoş gelmediği için ben bu formatı birazcık daha değiştireceğim. Bunun için hepsine serial print ln yazmam yeterli olacaktır.
Tekrardan yüklediğimde hepsi siz de gördüğünüz gibi iki saniye aralıklarla çalışmakta ve bu döngü her zaman devam edecektir. En son hatırlarsınız ki float'ı tanımlamıştık ve bunu ekrana yazdırmıştık. Float'tan sonra tekrar bool komutuna gelecektir. Değişkenlerimiz şu anlık bu kadar sevgili dostlar. Bu videoda anlatacaklarım da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğendiyseniz ve yararlı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.